Otel odasında gizli kamera bulsanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Ben ilk başta otel yönetimiyle konuşurum. Sonra bir polis çağırarak olayı hani e, kendi aramızda değil de daha hukuki yoldan çözmeye çalışırım.
Evet. Siz?
Ee, abi oteli yakarım. Büyük ihtimalle yakarım yani.
Yakar.
Ç- çalışan herkesi yönetici en başından tutarız, buluruz. Valla tanıdık kim varsa yığarız herhalde otele ya. Büyük ihtimalle böyle olur.
Tamam.
Ben daha çok hukuktan yanayım bu konuda ya. Daha hani bizlik bir mevzu değil çünkü.
Hukuksal hukuksal mevzulara tabii ki de başvuracağız ama ama aynen öyle.
Önce bir araştırırım ederim diyorsunuz. Gerçekse hukuksal yollara başvururum diyorsunuz.
Ama hukuksal yollara başvururken o süreç işlerken hemen bir kendi adımdan bir ceza keserim, ondan sonra devletimize teslim.
Ya burada birazcık haklı tabii ki ama sonuçta hani benim kestiğim cezanın ne kadar hani onun ederi yani karşılayabilecek bir ceza olabilir onun farkında değilim. Çünkü ben kendi başıma ona ceza kesersem tabii ki yapılan çok kötü bir şey, bana karşı saygısızlık, orada olan insanlara karşı saygısızlık ama kendi başıma ceza kesmeyi çok doğru bulmuyorum açıkçası ya.
Siz?
O yönden aslında doğru da olabilir. Soyundurup da gezdirebiliriz bu Kızılay sokağında. Biz onu çıplak soyundurup
Evet, bu, bu mesela makul bir şey olur.
erkekse kadın üstü giydirip mesela, kadınsa bir şey yapamayız tabii. Ama yapacak bir şey yok. Erkekse özellikle kadın kıyafetleri giydirip gezdirebiliriz Kızılay sokaklarında.
Evet, yani sonuçta bizim özelimize bir tacizde bulunuyorsa bizim de onun özeline bir tacizde bulunma hakkımız olabilir. Ve bence bu gayet makul bir karşılık olurdu. Ben buna katılıyorum ya.
Kısaslı hayat vardır. Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Bu konu dışında selam melam ya da başka bir konu konuşmak istediğiniz varsa son cümlenizi alabilirim.
Rica ederim. Yok, e, e, motorlarda, ülkelerde şu an vergi fiyatları çok yüksek. Şu vergilerin biraz daha düşürülmesini istiyoruz sadece. Motor almakta zorluk çekiyoruz. on dokuz yirmi yaşında bir gençler olarak sadece scooter sürebiliyoruz şu anki devirde.
Sevgili izleyiciler ve yetkililer, motorun vergilerini düşünmenizi rica ediyorum.
Benim ba- bir çağrım yok ya.
Tamam, teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera bulursanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Yani şahsen bu hoşnut bir durum değil. Ee, o- otel odasındayken bunun farkına varsam ben ilk olarak şikayet ederdim. Büyük ihtimalle bir tazminat davası falan açardım. Çünkü yapılan hoş değil. Yani özel hayatın gizliliği diye bir şey var.
Aa, evet.
Efendim? Ya onun dışında çıktıktan sonra fark etseydim de yani önce o görüntülerin ne olacağını düşünüyorum. Sonuç olarak insanın orada hani özel hayatı söz konusu. Onun için dediğim gibi tazminat davası açardım herhalde.
Tamam. Başka diyeceğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Bu konu dışında selam melam söylemek istediğiniz son cümleleriniz.
Buradan Kurtar Derneği'ne selam söylüyorum.
Teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera bulsanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Abi ben şahsen ne yapardım?
İlk önce otelin sahibiyle görüşürdüm. Otelin sahibiyle konuşurdum dedim. Sen beni özel hayatımı çekmeye ne hakkın var dedim. Konuşturdum. Seni dedim kötü ederim dedim yani. Kavga ederiz dedim. Sonra görüntüleri hemen çıkar dedim. O gizli kameralarda bulur bunun önüne atardım. Güzel de bir posta dayak atardım abi. Sonra dedim sen milletin özel hayatını çekmeye ne hakkın var dedim. Sonra abi ondan sonrası yok.
Başka diyeceğiniz var mı?
Teşekkür ederim başkanım.
Ee, son cümlenizi alabilirsiniz. Bir konu bir konu üzerinde söyleyebilirsiniz yani. Selam gönderebilirsiniz. Yani.
Yani bütün sevenlerime selam olsun.
Teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera bulursanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Şimdi Türk milleti olarak mı cevap vereyim, kişisel cevabımı mı vermemizi?
İstediğiniz, istediğiniz nasıl isterseniz.
Türk milleti olarak cevap verirsem otel odasında bak ben iki gün önce oğlan evlendirdim. Onları Bartın'a gönderdim, Amasra'ya. Otel odasında eğer kamera bulsaydık Türk milleti olarak bu bizim bakış açımız kafasını gözünü kırardı.
Sizin kişisel olarak
Ben ilk başta mahkemeye verirdim. Haklarımı arardım. Otelden çatır çatır tazminatımı alırdım. Yani.
başka diyeceğiniz var mı?
Teşekkür ederim.
Ee, bu konu dışında yani selam melam göndermek istiyorsanız gönderebilirsiniz.
Ee, ne diyeyim ben e, Sakarya'da program yapıyorum. Ben de e, sanatçıyım. Tüm müzik emekçilerine selam gönderiyorum o zaman.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Otel odasında gizli kamera bulursanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Yani abinin dediği gibi otel yönetimiyle bayağı bir sıkıntı yaşarız, basarız yani.
Siz?
Özel hayatıma karıştığı için otel yönetimini yerle bir eder.
Aa.
Sonuna kadar.
Başka diyeceğiniz var mı?
Yani ne şeyde olduğunu anlamak lazım. Oradaki bir görevlinin suçu mu yoksa komple bütün otel bu işin içinde mi yani bilmiyoruz tam.
Siz?
Onu anlamak lazım.
Doğrudur. Doğru, katılıyorum.
Ona göre bir aksiyon alınır yani.
Teşekkür ederim. Ee, son cümleniz yani selam gönderebilirsiniz. Başka bir şey diyebilirsiniz.
Herkese bol şans.
Ben söyleyeyim. Bu saatten sonra Türkiye'de her şey, bütün halatlar kopmuştur. Bu tabii ki baştaki sistem, bozuk olan sistemden kaynaklanıyor. Sistem dahil her şeyi yeniden inşa etmek lazım. Teşekkür ederim herkese.
Sizin son söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Nasıl bir iş abi onu merak ettim ben açıkçası. Konu çok dağılıyor yani.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey yok değil mi son?
Yok, herkese bol şans.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Anasını sikerdim.
Başka diyeceğiniz var mı?
Sonra diğer akrabalarına bir göz dikerdim.
Evet.
Açıkça söyleyeyim. Gereken neyse onu yapardım yani. Ama akraba bırakmazdım onu, öyle söyleyeyim.
Başka diyeceğiniz yoksa teşekkür ederim.
Başka bir diyeceğim yok. Artık onu yapanlar so-
Yani son cümlenizi alayım. Selam gönderebilirsiniz ya da başka bir konuda son cümleleriniz.
yapmayın arkadaşlar. Kimsenin mahremiyetine, özel hayatına bakmayın. Gerçekten çok ayıp bir davranış. Sizi çok kınıyorum burada.
Yapmayın şöyle puşluklar ya. Gerçekten. Çünkü aynı sizin başınıza da gelebilir. Anladın mı? Bırakın şu fantezi işlerini. Siktirin gidin işinize bakın.
Teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera bulsanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Otelde kamera veya benim kayıtlarımın alındığını gördüğüm zaman gider direkt CİMER'e şikayetçi olurdum otele ve hakkında şikayet başlatılmasını isterdim.
Başka diyeceğiniz bir şey var mı?
Başka diyeceğim bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ee, son cümlenizi alıp selam gönderebilirsiniz ya da başka şey.
Ee, buradan Zeynep'e çok selam söylüyorum. Ona hala aşığım. Zeynep, seni çok seviyorum. Yaz Baytemur, seni çok seviyorum. Dikkat edin, iyi günler.
Teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera bulsanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapar?
Ne yapardım? Sen konuş. Ben konuşayım. Ee, bence sıkıntı olmazdı ya. Çünkü onları bir daha ne zaman göreceğimi bilmem. Yani bir daha görmeyeceğimi bildiğim için de rahat olurdum ya. Bir şey olmazdı yani.
Yani şahsen bir tık rahatsız hissedebilirdim. Ee, ama bir kerelik olacağı için ben de çok sıkıntı edeceğimi düşünmüyorum.
Sıkıntı olmaz mı diyorsunuz gizli kamera olduğu için?
Bence sıkıntı olmazdı. Zaten kim görecek yani?
İyi, siz bilirsiniz. Ee, son cümlenizi alın. Bir şey demek istiyor musunuz yani bu konu dışında? Son cümleniz.
Son cümlem, anne seni seviyorum. Bu kadar.
<laughs> Benim yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera bulsanız veya otelden çıktıktan sonra odada gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Yani ilk önce bir otelin yetkilisiyle görüşürdüm. İlk önce bir durumu idrak etmeye çalışırdım. Ondan sonra polise başvurdum. Eğer polise de başvurmazsa ilk önce kendim bir konuşmayı denerdim. Böyle yapardım. Ee, abi ilk önce döverdim. Yani güzel bir şey. Hem de kız arkadaşımı belki ilk önce güzel bir döverdim. Ondan sonra polise giderdim ya. Aynen öyle yapardım.
Tamam. Ee, başka diyeceğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Ee, son cümleniz, yani selam gönderebilirsiniz. Başka bir konu söylemek
Buradan okul arkadaşlarıma ve Erşah'a selam göndermek istiyorum. Bu kadar. Bir de kanala abone olursanız çok seviniriz.
Teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera baş bulsanız ve otelden çıktıktan sonra veya otelden çıktıktan sonra gizli kamera olduğunu gör, öğrenseniz ne yapardınız?
Yani beni niye izlemek ister, isterler diye düşünürdüm.
Yani bir gideyim bir şikayet edeyim modunda olur muydunuz?
Tabii ki. Yani kork, insana korku verirdi. Yani ya o süreçte ne düşünürüm tam olarak bilmiyorum ama
Kişi olarak uğraşacağıma oteli komple şikayet ederim diyorsunuz.
ya otel ya o otelin
Hayır, otel derken hani otelde çalışanları tamamını şikayet ederim. En azından kimden olduğunu mu bulurum.
ya belki otelin kendi sahipleri yapıyor bunu. Yani belli olmaz. Şantaj, tehdit her şey var bu hayatta sonuçta.
Yani ben sizin yerinizde olsam otelde şöyle bir şey buldum, oteli şikayet ederim. Kim suçlu, kim suçlu değil ortaya çıkar.
Ya bu çok zor çıkar bence. Yani nasıl anlayabilirler ki?
Çok kolay.
Nasıl abi?
Ee, onu polise her türlü anlar.
O zaman şikayet ederdim. Abi bilmiyorum şimdi yani o anki moduma göre değişir.
Eğer iyi bir polisse ve dürüst bir polisse, kaliteli bir, yani işini iyi yapan birisi eninde sonunda bulur. Çünkü bunu yapan insan bir kere yapmaz.
Doğru.
Devamını getirir.
Yani abi çok yanlış bir şey, yapmasınlar. Ama zaten benim otele de gittiğim yok. O yüzden ne cevap vereceğimi çok kestiremedim şu anda. Ama velev ki de oldu. Çok kötü olurdu abi yani.
Yani haberlerde duyuyorsunuz. Bolgova mı diye bir otel varmış. Oyun yaptı bu konuda.
Abi yani yazık olmuş.
Hani günlük günlük kalınan otellerde ün yaptığı söyleniyor bu konuda.
Abi yani yazık olmuş. Yani dikkat etmek gerekiyor cidden. Ama yani hani herhangi bir insanı da yani nasıl diyeyim herhangi oturan bir insanı da bu şekilde izlemezler herhalde. Yani o oraya giden kesin bellidir. Hani ne için tuttukları, ne yaptıkları falan. Yani ona göre yerleştirmişlerdir.
Onlar beklemiyor ki öyle öyle koyuyorlar. Büyük ihtimal kayıtlara bakıp kayıtlara bakay koyuyorlar.
Abi ben bekleme.
Kayıtlara sonradan bakıp ona göre karar veriyorlar. İşe yarar mı yaramaz mı diye.
Bence beklemeleri gerekiyor abi. Yani sonuçta kendi evim değil bir şey değil. Yani ben o kadar güvenip de hani özel hayatımı oraya açmazdım yani.
Eğer ben gideceksem ee, Türkiye'de herkes tarafından bilinen güvenli bir otel bulurum ya da üç yıldızın altında bir otele gitmem.
Kesinlikle.
En az üç, üç buçuk ya da dört olacak.
Abi yani şimdi ne için gittiğime göre de değişir. Hani bir günlük kalacaksam kalınır. Yani çünkü bir şey yapmayacağımı düşünüyorum. Yani bir günde yatar uyursun sadece onun için.
Ya da ee, ya da şöyle olacak, odaya girdikten sonra her yere didik dik kayıp bakacaksın kamera var mı diye. Eğer için rahat ediyorsa kalacaksın, için rahat etmiyorsa hemen aşağı inip paranı iadesi istiyor.
Yani
Ben rahat değilim, burada şüphelendiğim bir şey var diye.
yani yardımcı olacaklarsa tabii. Yani ben onu bulsam dediğim gibi yani o anki tepkime bağlı.
Çünkü büyük ihtimal hiç kalmadan inersen para iadesi olması gerekiyor kanunen.
Evet. Man- evet kanunun olması gerekiyor bence de. Yani
Yani gittin yukarı beş dakika sonra ben burada, buraya, burada bir sıkıntı var, ben kalmak istemiyorum dediğin an
yani iade yapılması gerekiyor.
iade yapılması gerekiyor. Ya da biliyorsunuz bazı oteller e, çıkarken parasını alıyor. Bir küçük bir kopa, hani küçük bir para alıp sonradan çıkarken tamamını alıyor.
Yani ben direkt para iadesi isterdim. Direkt bana derim paramı.
Yani tamamen yatış parası almıyor. Hani yarısını alıp yarısını da gün sonunda alanlar da var biliyorsunuz.
Evet. Yani doğru.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başka söyleyecek bir şey var mı? Selam velam her şeyi yapalım.
Canınızın sağlığı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Otel odasında gizli kamera bulsanız veya otelden çıktıktan sonra gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Ne yaparım? İlk önce polislere başvurmadan önce gider otel onların başına yıkarım. Sonrasında da polis ekiplerine ve güvenlik güçlerine başvurur. E, ortalığı birbirine katarım. Olmayan otelin olduğunu düşünmüyorum bu arada. Her otelde.
Beş yıldızlı otelde de var mıdır kesin?
Beş yıldızlı otelde olma olasılığı çok düşük. Çok yüksek kontrol aşamaları geçiyor oralarda ama
Beş yıldızlı otelde daha mı sıkı kontrolden geçiyor?
tabii ki daha sıkı kontrol. Yani kontrol edenin kontrol edeni var o tarz yerlerde. Ama bu günlük kiralık apartlar, dairelerde vesaire.
Yani güvenlik daha fazla kontrol ediliyor.
Tabii günlük, ya şimdi günlük adam evi var, günlük kiraya veriyor. Onu nasıl kim kontrol edebilir ki?
Bu bandola denilen şeyler herkesin kiraladığı bir şey mi? Anlamadım tamam.
Onu ben de bilmiyorum. Ama günlük kiralık ev diye bir mantık var. Ondan sonra bir uygulama vardı. O uygulamadan ev kiralıyorlar vesaire.
Bunu anladık da insanlar girmeden önce niye etrafında bir kontrol etmiyor? Gizli kamera vardı.
Etrafını kontrol ediyorsun ki prizin içine koymuşlar. Bugün sabah Instagram'da gördüm.
Tamam.
Prizin içinde iğne deliği kadar bir yer. Sen bunu görebileceğin bir yer değil ki.
Tamam yani bir sürü şeyler söylüyorlar. O söylenen yerleri tek tek kontrol edebilir.
Eskiden eskiden otel aynasını eline koy, eğer karşısı görünmüyorsa vesaire diye işte işte numara.
Örneğin Xiaomi yeni bir teknoloji geliştirecek yazılımsal olarak. Telefonla sinyalden söyleyecek şu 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 şunların olduğunu.
E, mümkün değil ya. Bu, bu mümkünatı olmuyor. Gizli kamera diye bir şey koymuş adam. Ampulün içine koymuş. Sen ampulün içine bakar mısın? Bundan, bundan yirmi sene önce bir markette maymunun gözünün kamera olduğunu görmüştüm.
Bakmam.
Teknoloji çok gelişti.
Ben ben öyle bir yere gidersem ucuz bir yere kesin bir gizli kamera bulucu alır girerim içeriye.
Bunun ucuzlukla pahalılıkla alakası yok.
Yani, yani satılıyor aslında gizli kamera bulma cihazı.
Kontrol ucuzlukla pahalılıkla alakası yok bunun. Biraz da kontrol olmadığı için.
Biliyorsunuz gizli kamera bulma cihazları var, hemen ötüyor, dağıtıyor.
Vallahi hiç bilmiyorum. Benim o kadar teknolojik geçmişim yok. Bilmiyorum ya.
İz var, yani güçlü olanları var.
Vardır da vardır da devlette devlet e, ahalisinden birisi değilsen bunu da gidip kimse almaz ya.
Alıyorsun takı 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 buluyor.
Hani yedi yirmi dört ucuz otelde kalacağım.
Öyle. Yok, en azından televizyonda verilen bilgilere göre oralara bakılır, edilir. Hani var mı yok mu? Lambalara bakılır.
Ucuz otelde kalacağım, ona vereceğim paraya gider kal- kaliteli bir otelde kalırım.
Ama ne yapsınlar? Bazı insanlar tatil yapmak istiyor. Param yok diyor. En azından diyor ucuza bulayım kalayım diyor.
Herkesi çadıra yönlendiriyorum. Çadırda kalsınlar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Diyeceğiz başka bir konu var mı?
Yok, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Otel odasında gizli kamera bulsanız veya otelden çıktıktan sonra gizli kamera olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Abi polise şikayet ederdim direkt.
Polise.
Evet.
Siz
Abi bu biraz sıkıntı bir iş ya. Çekim yapmış mı ama?
polise mi şikayet ederdiniz yoksa kendi yöntemlerinizi mi denerdiniz?
Abi çekim yapmış mı?
Onu bilemiyorum çünkü hani odada buldun gizli kamera fark ettin ya da Çıktıktan sonra duydun yani odada gizli kamera olduğunu.
Evet.
Abi şimdi açık konuşalım, uzun konuşacağım. Ben önce bir kaset isterim. Varsa. Kaset varsa isterim. Yoksa bir resepsiyon
Yani
Genelde üzerinde oluyor, kaset olmuyor.
oynarız.
Yani onlarda kamera var ya, gizli kameranın üzerinde olabiliyor bazen.
Nasıl? Kamera yok mu? Kamerayla kayıt yapıyor. Tamam onu bir aldık, cepledik.
tamam işte abi.
Evet.
Kendimizi güvenceye aldık. Tamam.
Kaydımızı ve aldık.
Sonra bir resepsiyona indik.
Yedek
Ben büyük çingenim. Orada büyük çingenliği yaparım. Kapışırım orada bir. Baktık bir şey bulamadık çözüme. En son çare mahkemeye. Abi var ya oradan bir para kopartırım.
tazminat abi.
Tazminatı koyduk.
Oo.
Polis polis ne yapacak?
Ondan sonra
Direkt dava, direkt dava. Hemen.
Siz bak bu davayla hemen tazminat alırım
Ben devam abi.
Çingen abi çingen.
parayı diye.
Kaseti de alacağız. Çözeceğiz işi. Bu kadar.
Abi ben de biraz kendi yöntemlerimi denerim ya.
Direkt polise gitmem diyorsun. Çünkü polise
Yok abi.
Abi yapalım.
gidersem bu şantaj olayı biter diyorsun.
Abi.
Abi bir inerim. Önce bir tatlı dille konuşmaya çalışırım.
Gel abi.
Baktım olmuyor. Ondan sonra arkadaşın dediği gibi bir iki şey yaparız. Sonrasında mahkemeye veririz.
Bak arkadaşım dediği daha doğru, giderim. Para tazminatla paramı alırım.
Tazminat alırız abi.
Polise, polise gidip uğraşmam dedi arkadaş.
Aynen öyle abi.
Bir de abi yalan yanlış olmadı. Ben kimim de benim kasetimi yayacaklar. Ben para alacağım.
Yani.
Siz?
Abi diyorum ya işte giderim tazminat kopartmaya çalışırım. Para kopartmaya çalışırım.
Evet.
Kaydımı da alırım. Kendimi de güvenceye alırım. Bir de yedek medek çıkarttılarsa da artık yapacak bir şey yok abi.
Yaymasınlar.
Siz bunların, bunların düşüncelerine katılıyor musun?
Ben yolumdan devam abi. Hayır abi, ben yolumdan devam.
Direkt polise.
Aynen abi.
Hiç tertemiz vatandaşlık görevi yapıp polise şikayet etmek.
Aynen abi. Aynen öyle.
Ben polisime her zaman güvenirim diyorsunuz.
Evet.
Ben güveniyorum.
Namımız yürür abi, ne yapalım ya?
En kötü ihtimal namımızla yürürüz.
Yani.
Bir adımız çıkar. Ne olacak? Olmadı tazminatı da koyarım bitti.
Ya sonuçta sonuçta adam öldürmeyeceğim diyorsun.
Yani öldüreceğiz.
Yani yok abi, öyle şeylerle işimiz olmaz.
Ama gider çingenliğini alır.
Yani konuşup anlaşmaya çalışacağız.
Resepsiyon yıkarım yani.
Evet tamam. Başka bir e, konuşmak istediğiniz bir konu var mı?
Sen ne yapardın peki abi?
Ben ke- önce kendi yöntemleri bir araştırıp gerçekten doğru mu diye.
Evet.
Eğer kanıt bulursam polise giderim. Kanıt bulmadan önce de bir konuşurum ederim yani polislik mi değil mi diye. Eğer polislikse gider polise söyle. Polislik değil halledebiliyorsam uğraşma. Çünkü mahkeme biliyorsunuz, mahkeme maliyetli bir iş bir de.
Uzun
Avukat mavukat olursa para var da
Sonunda da para alacağız.
para.
para var da o para alana kadar kopardıkları ne olacak avukatın?
Abi.
Avukat hemen bedavaya yapmıyor.
Benim avukat tanıdık, sıkıntı yok.
Tanıdık senin için değil.
Gerisi işte.
Örneğin ben bir avukata gittim. Herhangi bir vatandaşım. Ve polis hani avukat dedi ki açarım ama Önden bir on bin lira isterim diyebilir yani.
Tamam abi, sen on bin lira alacaksın da ileride de bu on bin liranın kat kat daha üstüne al.
Alacağım. Alana kadar iki yıl, üç yıl, dört yıl sürerse o kadar yıl ne yapacaksın sen? Onu sordum.
Uğraş abi, havadan para gelecek. Ne olacak sanki?
Ben devam abi.
Bu, bunların yöntemi doğru mu?
Bu yolundan.
Hani şimdi avukat, mahkemeye verecekler. Sonra avukata para verecekler. E, bir yıl, iki yıl beklemeye bile razılarmış.
Abi şimdi sen polise gitsen ne olacak?
Sen değil misin hani?
Polise gitsen de mahkeme.
Hayır. En azından mahkeme de belki polis çözer. Çözemezse mahkeme belki de kendi yöntemlerim.
Tamam da polise gidince de
Direkt mahkemeye gitmem yani en başta.
Ben direkt böyle.
polise gidince de bir dosya açılacak yani abi. Her türlü mahkemeyle uğraşacaksın.
Her türlü ma- mahkemesi. Sen
Mahkemede en azından polis yardım ettiği için avukat tutma zorunluluğu, avukata ihtiyaç olmama ihtimali var yani.
Ha, kendim halledeceğim diyorum avukatsız.
Ya şimdi polise yardım ederse avukata gerek kalmıyor. Ama polise yardım etmezse illa bir avukat lazım oluyor.